Herkese yeniden merhabalar. İlanları inceleyeceğimiz yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Sadece ev ilanlarını değil, sizin için arsa ilanlarını da araştırıyorum. Mesela bugün İzmir Karaburun Mordoğan'dan bir arsa buldum. Bağ bahçe statüsünde ama siz de bu bölgeyi gezdiyseniz böyle geniş araziler içinde muhakkak konteyner ev, prefabrik ev, ahşap ev gibi yapılara rastlamışsınızdır. Mordoğan'da böyle bir alan, biraz eğimi var ama gayet güzel görünüyor arsa. Açıklamalarına da bakalım. dokuz yüz kırk altı metrekareymiş. Mordoğan köyünde üç yüz beş ada kırk altı parselde kayıtlı dokuz yüz kırk altı metrekare, etrafında yeni bungalov evler yapılan, doğayla baş başa yaşamak için ideal tarla. Yol tarlanın yanına kadar gidiyor denmiş. Mordoğan'da böyle bir arsa, yani bölgede gerçekten bir hayli fazla var aslında. Ahşap evler, yapılar arazilerin içinde. altı yüz yirmi beş bin lira belki değerlendirilebilir. Konumuna da bakalım. Deniz tarafında değil, yolun biraz daha sol tarafında kalıyor Mordoğan'da. Cenk Bey'in telefon numarası da eğer bu arsa ilanıyla ilgileniyorsanız beş yüz otuz iki iki yüz seksen iki elli beş altmış üç Karaburun Mordoğan'da. Ve Dikili'deyiz. Dikili'de son dönemde oldukça istim üzerinde rağbet gören yerlerden biri, ev arayışlarının fazla olduğu yerlerden biri. bir artı bir daire yedi yüz elli bin lira. Denize oldukça yakın diye aslında aldım bu ilanı. Fiyat performans açısından başarılı olarak gördüğüm için. yetmiş beş metrekare brüt alan, elli metrekare net alanı var. Fotoğraflara bakalım büyütüp. İçi gayet düzgün görünüyor. Geniş. Bina yaşı sıfır bu arada. Açıklama kısmına bakalım. Lokasyon Salim Bey Mahallesi. Merkeze yakın. Amerikan mutfak, balkonsuz, seramik zemin, Amerikan kapı, çelik kapı, Hilton lavabo. Konumuna bakalım neredeymiş?
Evet, gördüğünüz gibi denize bir hayli yakın bir noktada biraz daha detaylı bakabiliriz. İzmir'e yüz on yedi kilometre bir saat elli bir dakika. Hani denize olan mesafesini sorgulamaya gerek yok aslında, bir hayli yakın görünüyor zaten. Bu ev giriş katında, bu daire. Binadaki kat sayısı dört, ısıtma bulunmuyor binada. Balkonu olmadığını dairenin söylemiştim. Eşyalı değil. Kullanım durumu boş. İlgilenen kişi Havva Hanım. Telefon numarası beş yüz otuz üç beş yüz doksan yedi yetmiş iki otuz bir. Dikili'de bir artı bir daire yedi yüz elli bin lira, denize yakın. Ve Dikili'den Muğla'ya, Milas'a gidiyoruz. Sakarkaya Mahallesi'nde dört artı iki bir ev buldum sizler için. beş yüz elli bin lira fiyatı, satılık köy evi. Fotoğraflarına bakalım hemen. Önü açık ve bayağı ferah görünüyor. Tadilat tabii ki istiyor. Zaten tadilat istemese, oturuma hazır bir durumda olsa bu fiyatlarda olmaz biliyorsunuz. Çekip çevirdikten sonra oturulabilir. dört artı iki. Bayağı büyük bir alanı var. Metrekaresi yüz seksen üç metrekare. Net alanı iki yüz sekiz metrekare, brüt alanı. Bina yaşı yirmi bir ila yirmi beş yaş arasıymış. İki katlı bu arada. Açıklamaya bakalım. Milas'ın tutulan köyü, havası, suyu, organik yaşamıyla sakin, hayvan bakımına uygun, manzarasıyla huzur veren, şehir hayatından bunalıp sakinlik isteyen aile için uygundur. Hastalar için tercih edilen, ulaşım sorunu olmayan, komşuluk ilişkisi aileyi aratmayan bir bölge denmiş. Ve burası sekiz yüz haneli iki bin nüfusu olan Milas'ın en kalabalık köyüymüş. Açıklama kısmında verilen bilgi bu şekilde ve sağlık ocağıyla dolmuş servisi de mevcutmuş bölgede. Milas Sakarkaya Mahallesi beş yüz elli bin lira, dört artı iki satılık köy evi. İlgilenen kişi Nazife Hanım, telefon numarası beş yüz kırk altı yedi yüz yetmiş dört sıfır sekiz kırk sekiz. Ve yine Milas'tan bir ilan, altı yüz on bin lira, Milas Günlük Köyü'nde harika bir baraj gölü manzarası olan bir ev. Zaten biraz da bu manzaradan dolayı seçtim bu ilanı. Fotoğraflarına bakalım. Yeşillik bir bölgede, yeşilli bol bir bölgede. Gördüğünüz gibi bir sürü ağaç var bahçesinde.
Gerçekten muhteşem bir doğası var. Köyün camisi. Ev böyle. İçinden fotoğraflara geçiyoruz, evet. Yine tabii ki tadilat, bakım ihtiyacı var. Her zaman söylediğim gibi zaten bu fiyatta olmazdı. Her şey hazır olsaydı. Açıklama kısmına bakalım. Muğla Milas Günlük Mahallesi'nde Derince Baraj Gölü manzaralı Narenciye Bahçeli müstakil köy evi denmiş. üç yüz yetmiş beş metrekare büyüklüğünde toplam alana sahiptir. Önünden geçen asfalt yoldan kot olarak üç metre yüksektedir. Aktif olarak elektrik ve su aboneliği varmış. Ve içerisinde portakal, mandalin, nar ve ceviz ağaçları bulunuyormuş. Milas'a yirmi beş dakika, Didim'e otuz dakika, havaalanına otuz beş dakika ve Bodrum'a bir saat mesafede. Yine de konumuna bakalım biz de. Evet, konum böyle. İzmir'e iki saat yirmi altı dakika, yüz seksen altı kilometre. Zaten az önce mesafeleri okumuştum. Didim'e, Bodrum'a, o bölgeye yakın bir köy, Günlük Köyü. Evet, değerlendirilebilir bir ilan bu da. Milas Günlük Köyü'nde altı yüz on bin lira, iki artı bir, yirmi bir yirmi beş yaş arası ev, kat sayısı iki, muhteşem bir baraj gölü manzarası. Evin tadilata ihtiyacı var. Kullanım durumu boş, şu an kullanılmıyor. İlanla ilgilenen kişi Hüseyin Bey, telefon numarası sıfır beş yüz elli iki yedi yüz on bir
kırk sekiz çift sıfır.